Hepinize merhaba arkadaşlar. Beraber biraz <laughs> sonradan oldu. Minecraft'ta zombi modu ile şey yapacağız. Ev yapacağız. Zombilerden korunmaya çalışacağız. Şu açık alana yapacağım evimi. Korumalı bir ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle silah falan modlarımız var. Araba modumuz var. Bir şeyler yapacağız bu artık. Bu neymiş? Ben bunu buraya koydum diyelim. Bu mu yani? Hareket etmiyor bunlar. Kafanıza. Bunları evin yanlarına düşerim. Şöyle. Başka bunlar neymiş? Tuzak var mı acaba? Tuzak. Ama İngilizcesi yok. İngilizcesini bilmiyoruz. Neyse ona bakarız. Bayağı arabada var yani. Şimdi biz evimizi neyden yapacağız? Obsidiyenden yapacağım. Katman kayasından yapmayacağım. Çünkü öyle direkt hile olur. Hatta obsidiyenden yapsam mı? Obsidiyenden de yapmayacağım arkadaşlar. Netherite bloğundan yapacağım. Çıkın bakalım. Şimdi çık. Buraya bir böyle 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 çık. İlk korumalı bir ev yapacağız. Sonra içini falan yapacağız. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya da böyle böyle böyle. Anam. Şöyle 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 şöyle. Çık. Şöyle şöyle. Ah, oh, ne? Çık zombi şuradan. Ya çık artık. Cam yapacak mıyım bilmiyorum. Yapabilirim. Yapmayabilirim. Çık karşımdan. Şey yapacağım büyük ihtimalle arkadaşlar. Ben buraya da şuraya şuraya şuraya. Demir parmaklıklardan yapacağım. Şöyle tak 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 tak. Şöyle teker teker demir parmaklıklar yapacağım.
Bunun gibi yapmaya çalışacağım. Şöyle, şöyle. Böyle, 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 böyle. Böyle, böyle, böyle. Aynen ikisi de aynı oldu. Burada şöyle yapacağım. Çık önümden. Tak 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 döşe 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 döşe. Çık. Ama küfür edeceğim şimdi. Oraya iki blok oldu. Sen de çık. Buraya iki blok oldu. Hop hop hop. Şuraya full demir parmaklıklarla döşeyeceğiz. En sonunda da bakacağız güvenli mi güvensiz mi. Zombiler giremiyor, girebiliyor mu? Giremiyor mu? Şöyle döşedik. Üstte de ikişerli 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 ikişerli. İkişerli ikişerli. Oğlum bir çıkın lan. Bak ama küfür ettirecekler bana videoda ya. Hop, şuradan da ilerleyelim. Buraya full demir parmaklıklarla kapatacağız. Hop hop. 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 Tamam, oralara da full demir. Şimdi bakalım güvenli bir kapı var mı? Ha, bu neymiş? Ne kapısı bu? Neyden yapılıyor? Çıkın. Lan çık çık. Barışçıl yapılıyor mu? Yapılmaz, doğru. Tüm varlıkları öldürürsem ben de ölürüm. O da olmaz. Çık çık. Abi gider misin? Nazik oldu biraz. Ne kapısı bu acaba? Neyse bunu boş ver. Demir kapı daha güvenli. Bildiğimiz kapı daha güvenlidir yani. Demir kapı koyacağım. Beyler yürüyün gidin artık şuradan. Çık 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 çık. Oh be. Sizi de öldüreceğim birazdan, bekle. Bekleyin zaten siz. Şuraları da netherite de kapatalım. Şunu atalım şuradan. Çık. Aa. Öl öl. Ana bacı gidecek ağzımdan şimdi. Allah Allah. Vallahi öldüreceğim ha. Oğlum bak ananızı avradınız. Nerede lan silah? Nerede? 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 Silah nerede? Hah. Uzi. Uzi ile öldüreceğim hepinizi. Ölün lan. Ölün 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 ölün.
Yağmuru da kapat. Time set day çek. Sabah olsun. Tam set day. Oh be. Vallahi ya. Bıktım artık ya. Arkadaşlar, bu arada kasıyor gibi gözükebilir. Çünkü OBS'den dolayı ben de anlamadım neden kasıyor gibi gözüküyor. OBS'de kasıyor gibi gözüküyor ama normalde şakır şakır akıyor yani oyun. Ama OBS'de bir sıkıntı var herhalde. Benim OBS'de bir sıkıntı var çünkü öbür kişilerde yok. Bence güzel oluyor evim. Yani çok da şey yapmayacağım evi. Yani süslü püslü yapmayacağım arkadaşlar. Zaten evi korunmak için yapıyorum. Neden süslü püslü yapayım ki? Kapalı yapayım. Kamufle olsun yani. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın diyeceğim ama kimse izlemiyor zaten. Dememe gerek yok, sakin. İzleyen bir iki agalar vardır. Bir iki tane de kız vardır. Onlara çok teşekkür ediyorum beni izledikleri için. Yukarıya bir gözetleme kulesi yapacağım. Başka çok da bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar yarın video gelmeyebilir, gelebilir. Yani uzun video gelmeyebilir, gelebilir ama kısa video net gelecek. Yani beni takip ediyorsanız ve editlerim falan beğeniyorsanız gelebilirsiniz. Ya bakabilirsiniz. Bakmanız beni çok mutlu eder. Şimdiden söyleyeyim, size sevaba sokar. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şurada boşluk kaldı. İçeri gireyim. Tak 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 ve tak. Şimdi şuralara demir parmaklıklar. Demir parmaklıklar. Şunu da kapatayım. Şu Uzi şunu hayır, neyse alırız onu. Şöyle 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 şöyle. Hayır ya, orayı neyse kapatacağız orayı da. Tık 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 dışarı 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 dışarı. Ana şimdi bu videoyu benim sinir olmam için başlattım herhalde. Sabrımı deniyor bu video yani artık. Sabrımı deniyor.
Tamam. Hop hop. Lan orada demir kapı yok. Ay demir parmak yok. Arkadaşlar ben hatırlıyorsanız benim bir serim vardı. Köy kurma serisi. Onu tek başıma yapacağım. Çünkü Ebu ile yapmayı istiyorum. Hatta olursa yapacağım. Ama büyük ihtimalle olmayacak. Yani olmazsa tek başıma kendi köyümü kuracağım. Olursa da çok iyi olacak. Belki hatta eğer olursa, yani arkadaşım kabul ederse, bir tane daha arkadaşım var. Hatta onun da kanalı var. Onun kanalı bırak ya videoma gelirse bırakacağım kanalını. Onunla abone olursunuz, yani bana abone oluyorsunuz. Zaten bana aboneyseniz Ebu Bekir'e de abonesinizdir veya Ebu Bekir'i de tanıyorsunuzdur arkadaşlar. O arkadaşım, şurayı kapatayım, şurayı açayım. O arkadaşım eğer şey yaparsa, yani kabul ederse oynamayı falan video çekmeyi yapacağız. Köy kuracağız 3 kişi veya 4 kişi. Hmm. Vallahi ben isterim onun da gelmesini. Onun da kanalı var. Abonesi çok yok ama onu da çoğaltırız. Başka diyeceğim çok bir şey yok. Şuraya da koyayım. Buraya yok. Burayı kapatacağım. Buraya atacağım. Çok bir fark olmadığı için böyle. Bunu kapat, bunu aç. Hayır, yanlış kırdık. Hı, hı, tamam. Buradan böyle çatır çutur sıkacağım bunları. Şerefsiz bunların. Ama hiç silahlı yok. Bir çılgınlık yapıp aşağı ineceğiz. İneceğiz sakin. Ama bunlar her yerde doğduğu için evde de doğabilirler bu arada. Onu şimdiden söyleyeyim. Ee, turuncu kolan kayı. O ne lan? Ee, koltuğun İngilizcesine bakacağım şu an. Unuttum ya, biliyordum.
Buldum. Arm diye bir şeymiş. Arm. Bakalım olacak. Olmadı da koltuk falan koymaya gerek yok zaten. Silah modu olsa yeter. Aşağı yatak koyacağım. Yatak koyacağım. Başka bir şey koymayacağım. Turet varsa turet alacağım. Pembe yatak olmaz ya. Tamam. Oo. Bunları şimdiden alalım. Beyaz yatak benim için ideal aslında. Siyah güzel olurdu. Da boş ver. Şöyle şuraya İmam Hatip Lisesi gibi şöyle doldurdum burayı biraz. Motor senin sesini bir bomba atalım bakalım ne kadar ne oluyor. Hop. Oğlum atmıyor lan. Bunların mermisini buluruz. Şuraya bir sandık ekleyeceğim. Bunları şimdilik atalım. Şu yatağa da atalım. Sandık alalım. Vagon sandığı değil oğlum yani. Ender sandığını alayım. Zaten bunun bir tanesi iki tane gibi. Bunu alayım, içine ne koyacağız? Silah koyacağız. Bayağı silah koyalım. O silahları birazdan seçeceğiz. Şöyle bir zırh şey yapacağım. Zırh askısı bulalım ilk önce. Zırh askısı. Askısı burada. Bu neymiş? Oo, çok iyi. Ben bunu direkt giyeyim hatta. Ha, bu 3 veriyor. Artı 3 veriyor. Bu benim ilk giyeceğim olacak. Ne takılmıyor lan bu? Neyse ya. Bunu ben direkt giyeyim. Giydim. Atayım bunları. Oo. Direnç, hız, zıplama desteği. Şimdi oha. Hız. Hız da bayağı hızlı bu arada. Neyse şu yağmuru kapatacağım. Yağmur sürekli yağıyor, neden olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bunun videosu normal. Bu aslında zombilerin bastığı bir şehrin modu. O şehri bulup orada yaşamaya çalışacağım. Onun da survival modu gelecek videosu. Buraya sadece elmas zırhla zümrüt zırh var mı acaba? Zümrüt zırh yok lan.
Ha, eğermiş oğlum, ben de dedim zırh getirmişler dedim. De getirmemişler artık, ne yapalım. Netherite koyalım, bir de elmas koyalım. Başka koymayalım zaten. Şunu çat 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 ve çat. Tak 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 attık onları. Elması da koyalım. Bunlar sadece görüntü. Veya şeyim kırılırsa onlar için. Oo, bunlar da iyi gibi gözüküyor. Bu ne? Elmas kalkan mı? Bu nasıl bir kalkanım? Neyse, bunları boş ver ya. Bunlar güzel değil. Normal elmas zırh yani. Oğlum bunlar ne? Çok türlü türlü şeyler var bu arada bu modda. Ben bu moda bir iki şey daha yüklerim. Şunları at, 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 at. Başka güçlü bir zırh varsa onu da ekleyelim oraya. Bundan başka yok herhalde. Oo. 8 artı veriyor. Güzel ama bunun da şapkası falan yok. Bu 2 veriyor artı. Çok vermiyor. Bunlar zaten şey. Yok ya, daha yok bence. Üstümdeki çok güzel. Bu ikisi ideal. Ben şunu atayım artık. Silahlardan bakalım. Burada neler varmış? Ha, burada gereksiz. Bunlar gereksiz. Şu tabancalardan bunu alacağım. Bunu alacağım. Bu güzel silah. Bakayım. Tarıyor. Oo, çok iyi. Bunun hepsini öldürürüm. Bunun mermisi neymiş? 9x. Neyse, mermileri sonradan toplarız. Buradan bunu alacağım. Bunu alacağım. Ondan sonra buradan şunu. Bunu. Şunu bir de Uzi alacağım. Uzi bu değil, Uzi bu. Bunları şimdilik şöyle bir sandığa koyalım. Silahlar bayağı doldu. Ha. Şöyle şöyle koyacağız. Ee, Arkadaşlar bu arada benden istediğiniz mod falan varsa söyleyin, ben onların hepsini birleştirir yaparım. Oynarım yani şey yapmak için. Veya nasıl mod indirme falan istiyorsanız bana yorumlardan yazın. Ben anlatırım her şeyi. Siz istediğiniz soruları bana yazabilirsiniz. Bunları da koyalım. Bunların hepsinin mermilerini ayarlayacağız. Bir silahları toplayalım. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Şuraya kadar full hepsi silah. Şuraya kadar full hepsi mermi olacak. Yetmezse bir tane daha sandık koyacağız arkadaşlar. Sniper için şu iyi. Buradan bu çok iyi. Bir de bu çok iyidir. Buradan of bu iyidir. Bu iyidir. Bu iyidir. Bombalardan da bunu alacağım. Kaç tane alıyor? En fazla 4 mü? O zaman bundan 2 tane alalım. Bunlardan kaç tane alınıyor? Bunlardan 8 tane alınıyor. Bunlardan da bir tane alsak yeter. Bomba çok kullanmayız zaten. Çok dedim. Onu fark ettim. <laughs> Başka alacağım benim bir silah yok. Yani minigun var, onun da mermisi yok arkadaşlar. O yüzden alamayacağım. Neden mal gibi minigun almadın demeyin yani. Hatta neden değilsiniz zaten. Başka da çok bir şey yok. Hatta buradan bir araba seçerdik de. Ona nasıl bineceksin o zombi şeyinde yani. O biraz zor, o yüzden şu an olmaz. Şimdi bunların hepsinin mermilerini toplayacağız. Aynı olanlar var mıdır acaba? Yok bence. Aa, bu ikisi aynı. Bundan fazla toplayacağız. Şimdi 9x bir şey bir şey bir şey bir şey. Ama 9x x nerede? Hah, burada. Aynen budur büyük ihtimalle. Bundan bayağı toplayalım o zaman. 2, 3, 4. 3 stack falan yani 3 stack topladık. Burayı şimdi böyle koyacağız. Hatta direkt buraya koyalım. Bir şey olmaz zaten. Glock 18. Aynen tamam. Bunun mermisi 50 nokta bir şey bir şey bir şey. Nokta 50 bir şey bir şey bir şey hatta. Aa, silah mermi şeyini unuttum. Nokta 50 AE. OE. AE OE. Nokta 50 ama nokta. Şunu at şuraya. Os.
Ah tamam. Bundan da bir iki tane alalım. Daha tabancalardan daha mermi almam zaten. Daha tabanca yokmuş. 5.7 yani 5.7 mm. M ne? 5.7 işte 5 yazalım çıkar. Ben 5.7 5.7 mm çıkmıyor. Oğlum nerede? Bakayım bir daha mermiye. 5.7 mm. Mm hocam. 5.7 mm. Oğlum mermi mermi mermi. Oğlum neden siliniyor sayılarım? 7. Budur herhalde. Oğlum bunlar ne? 1 2 3. Ya 1 2 ya yeter. İnşallah budur yani. Up diyor ama. Up bu. Tamam o öyle. Nokta 45 diyor ama nokta 45. Buydu herhalde. 1 2 yapalım. Nokta 45 ACP bullet. Bam nokta A, aynı aynı, tamam iyi. Aa, tamam aynı. Bu da bununla aynı. Bu çok değişik. Arkadaşlar bu mermi şeyini falan yarın hallederiz. Savaşmayı da yarın hallederiz. Yarın halledemeyebiliriz. Sonraki gün hallederiz arkadaşlar. Yarın başka bir yani başka bir şeyle alakalı bir video gelecek. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tam tamamlayamadım. Videonun da uzun olmasını istemiyorum. Saat de geç oldu arkadaşlar. Komşular ağzıma sıçmasın yani. Biraz sesli konuşuyorum ben. Şu an burada sesli konuşmuyor olabilir. Yani öyle gelebilir ama dışarı çok gidiyor sesim. O yüzden Çıkayım arkadaşlar. Bir iki gün sonra falan bu videonun şeyi gelecek, devamı gelecek. Ve arkadaşlar yarın da onun dışında bir konuyla Ebu Bekir'le video gelebilir. Ebu Bekir'le gelmezse tek atacağım yani uzun video. Kısa video da atacağım. İzleyin bu arada bu videoları. Çünkü yani bunlar velet falan demeyin ilk başta. Harbi sonradan sarıyor yani. Çünkü ben de ilk kendime velet diyordum. Sarmaz diyordum. Ama şu an çok güzel de sarıyor mesela. Ben kendi videolarımı severek izliyorum yani. Vallahi yani. Şimdi arkadaşlar ben mesela eskiden herkesi hemen yargılıyordum. Bu velettir, izlemiyordum. Bu aralar böyle karşıma çıkanları izliyorum. Arkadaşlar harbiden güzel video yapıyorlar aslında. Ama işte ünlü olamıyorlar. Çünkü ne yok? Para yok. Anladınız mı dediğimi? Neyse size anlatmayayım yani. Saçma oldu biraz ama söylemek istedim. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.